Evet. Daha önceden size birçok kez kullanılabilir cerrahi maskenin nasıl yapıldığını gösterdim. Şimdi bunu biz birçok kez kullanılabilir astronot maskesi haline getireceğiz. Yani her açıdan her yerinizi koruyan maske haline getiriyoruz. Şimdi bu cerrahi maskeyi yaptık. Buraya kadar çektik. Bu zaten kullanılan bir sistem. Bu boyunluktan iki tane alırsanız bu boyunluğu kafanızı korumak amacıyla kullanabiliyorsunuz zaten. Gençler bunu çok iyi biliyor. Kafamıza geçireceğiz. Bunu yukarıda tutup kendi etrafında bir kez döndürüp ondan sonra bunu tekrar başımıza geçirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi kafamızı da koruma altına aldık. Nasıl? Şimdi ne oldu? Hem kafamız hem boynumuza kadar olan başımız resmen astronot maskeyle korundu. Bu daha da ilerletilebilir. Normal gözlüğünüzü kullanırsanız, ben normal gözlük kullanan bir insanım. Veya baktınız sıkıştınız. Eğer evde deniz gözlüğü varsa onu kullanabilirsiniz. Bu şekilde sıkışık anlarda bizler her tarafımızı koruyarak insanlarımıza, hastamıza yardımcı olabiliriz. Engel yok. Devam. İnsanların sağlığını kurtarmak için elimizde olan tüm gücü kullanacağız, tüm akıl gücümüzü kullanacağız ve milletimizi ayağa kaldıracağız. En büyük sağlık çalışanları.